Connected. You were moved. User was moved to your channel. User was moved to your channel.
Hangisi kredi line?
Talk power granted.
Hazır kredi yaz.
Bize bir tane pres lazım değil mi?
Bireysel kredi yazmıyor mu?
Presi nereden bulacağız?
Selamünaleyküm.
Evet.
Diyorsan ben olabilirim.
Dur burada Sansar Salvo var. Sansar aldım partiye. Hadi oynayalım.
Gredi ne yapacağım? Yeni grediye mi bakacağım?
Hı.
PS'de kim yok?
O zaman bir yayın patlattık.
Nasıl?
Göremedim. Sonra hazır kredi.
Flash alayım ya. NPS olsun.
Başvur başvur ya.
Değiş, başka mı bu ya?
Yok.
Değil.
Basın seyircinizi kanka oynayalım ya.
Microphone activated. User was moved to your channel.
Kanka sen bu 8 misin? Mehmet Ali.
Evet 8.
Tamam kanka. 6'da K11 var. Onu çekersin.
Abi ben bir var flash alacağım bir dakika.
Al da oynayalım.
Azıcık müziği kısayım. Hazırım.
Bu adam TS'de mikrofonu niye açmamış Yüksel? Yüksel kim?
Beklesene burada, gel gel. Aldın mı Burak?
Kanka benim skill'ler hiç dizilmemiş. Siz oynayın, bir tur diziyorum ben skill.
Diz kanka iki sene.
Oynayın siz. Bir tur diziyorum.
Gel sağ alta bire, bizi bekliyor adam. Koş atmış önüne, uzat. Vur. Ya ben bu yükseli bir banlayayım ya. Bu banladı.
User in your channel was banned from the server.
Bu adam kim ya?
Çıktı partiden işte.
O değil ya. İslam Top Baby onu alayım da. Bu K11 kim kanka? Sen misin K11?
Yok kanka.
Evet. Sensin değil mi? O zaman my query.
Hayır hayır. Mike yeri benim.
Tamam.
Oğlum bu kadar zor olmamalı ya.
User was moved to your channel.
Kimenes Giannas. K11 kim?
O TS'de yok galiba. TS'de 700 şu an.
Tamam o zaman bunu at abi. Siktir git ya. Bana yazdığı cümleye bak. TS'deyim ban atmışsınız diyor. Eşşoğlu eşek amına koyayım. Mikrofonunu kapatmış.
<laughs> Yagzu.
Tamam ya. Bunu 7'ye alın. Babylon 6'da Guinness var kanka. Tamam mı? Çekersin.
Ben kaçtayım?
Burak sen 2'desin.
8 7 kim?
3'te 5'e alır. 8'de Island var kanka.
Ha, şu an price yok ya kanka.
Al.
7'de.
Prens'te gelecek gelecek. Koş önüne 60. İleri vur. Devam et 70 önüne. Sola düş ortaya koş. 70 yürü 1'e vur. İndir 45. Adam olacak olacak.
Tamam.
Hadi oyuna bakın da oynayalım ya. Ben çekeceğim partiyi şimdi. Burak yap şuraya hızlı kanka. 3-4'ü aldım ben. Gelin beyler soldan. Koş abi önümüze. Breve gel kanka. Yürü düş beyler soldan. Bekle. Soldan düş benimle koş kanka. Yürü soldan soldan dönme bir yere. Çiftle. Sağa dön bire vur. Yürü ikinci aynı yere. Geri gel. Rezat kanka bana.
Buradayım buradayım buradayım, aldım.
Tamam, al beni Çağdaş alttan alıyorum.
3 3'ü 4 5'i aldım. 5'e kadar.
8'i aldım. 6'ya döndüm. Ortaya köpeğin kafaya. Bekle. Koş önüne sağlı 1'e 70. Vur. Koş arkası ortaya atmış. Tam ortaya vur. İndir 45'i.
Ya.
Geri gel beyler. Gel gel. Tamam gel gel abi. Gel geri güzel. Benle oynayana. Ben aldım Brave'yi. Al direkt
8 aldım.
8 7 bende.
8'i. Ben al 3'ü aldım. Bekle ortaya gideceğiz. Burada presi al 10 kat. Koşacağız. Koş ortaya şimdi. Koş koş yürü. Gitme. Bekle. 60. Koş şimdi ortaya. Yürü 1'e 60. Vur.
Adam bize parlıyor, görmüyor musun Halil?
Oğlum soldakiler onlara parlamadı mı? Al.
Yok, adam bizi bekliyordu ya.
Kalk kalk aldım. Üstten alıyorum.
Tamam kanka.
Mana artık da mana da yok. Şu manam nerede lan benim? Herkes burada mı?
Evet.
Koş öyle sollu koş.
Evet evet.
Sollu koş. 1'e koş. 1'e 60 uzat. Devam et. Vur. Koş 70 arkasına yürü. Sağlı dön. 1'e dön 70 uzat. Devam et. Yürü. Vur. İndir 45. Ulan var ya yürüseniz ırka vurmuştuk ya. Gelmediniz ki. Burak geri çık al beni. Ha, ben alacağım partiyi.
Öldüm öldüm.
Bekle. Çekeceğim alttan alacaksın. Çabuk yap TP Burak. Hemen onların topu bakın beyler. Asas bizi darlayacak. Kafana stop oyna. Sola koş beyler. Sola. Koş solu. Bosa koş 60. İleri vur. Koş 70 aynı yere. Sollu sollu vur. Geri gel al beni. Burak alın beni kanka.
Alacağım bekle.
Geri çıkın abi.
Şu aldım.
Bana gelsene. Kal burada. Soldan bekle. Soldan çıkacağız. Geri gel. Sol mage var. Gel geri. Sola 60. Koş sola 60. Vur. Devam et üstlerine 70. Koş ileri. Sağlı vur. Sollu devam et böyle.
Dönmedi dönmedi.
Tamam gel sola gelin o zaman. 70'ini dön sağlı ileri koş. Gitme. Sollu gelin.
70'imiz yok. Halit vurdurdu ya.
Tamam. Tamam kanka. Dedi ya var yok dedi ben. Ondan diyorum ben öldüm ya bekle.
Ha.
60'ın gelecek kanka bekle. Koş soldan soldan.
Geldi geldi.
60 uzat ileri. Vur. Gel geri hemen. Geri gel. Öleni aldım ben. Durma. Döneceğiz. Yanıma gel. Silahını aldım. Kal burada kımıldama. Bekle. Buradan direkt karşına 70 vur. 45 vur önüne. Al beni.
Kalk kanka. O biraz öldük.
Düşmedi.
70 düştü oğlum ya. Nasıl düşmedi? Gel sol ortaya yanıma.
Yani düş.
Yanıma gel beyler. Kal burada adım atma. Kal burada bekle. Dediğim yere 60 vuracağım. Bak gel yanıma kanka. Geri gel bekle. Aç orta. 60 1'e gitme. Sol geliyor. Aç sola 60. Bekle. Çık soluna karşıya 60 vur. Devam et 70. Sollu sollu vur. Gel geri. Sağ orta bize vurdu. Geri çıkın.
Düştü lan. Çok güzel.
Aldık.
Bekle kanka çekme çekme. Bir dakika. Çekiyorum kıvıldama. Mouse elini çek. Yap TP kıvıldama. Çabuk. Çıkacağız sola 60 tamam mı? Bekle şimdi değil ama. Çık şimdi buradan sola dön 60 ileri koş. İleri vur. Devam et arkasını. Sağ yap ortaya 70 vur. Gel geri. Ben bir tepeye çekiyorum. Beni çekmeyin böyle. Adam başka partideki adam bana yazı yazıyor amına koyayım. Yap TP. 3 4'ü aldım. Adam bana diyor çektiler ki yürüdüm diyor amına koyayım. Benim parti yok adam.
<laughs>
Hoş geldin önümüze. Düş sağdan düş beyler. Düş sağlı koş. Benle koş. Dönme bir yere. Yanıma gel. Benle oyna. Gel gel sola ortaya döneceğiz. Dön şimdi sola ortaya benle. Koş 60 1'e vur. Devam et 70. Yürü ileri vur. Geri gel al beni hemen. Orada olan çeksin kanka beni.
Öldük öldük.
Yanıma gel o zaman.
Öldük kanki ya.
Yanıma gel TP yap kıpırdama. Kal kal burada kal bekle. Sağlı 1'e 60 vuracağız. Kal burada. Ortaya gideceğiz 60'a bekle. Koş ortaya 60. Vur. Devam et 70 koş. Sağlı vur. Öl. Gel sol tepeye.
Düştü. 70 yok.
Düştü mü 70'in?
Evet. 70 yok.
Gel kanka tepeye. Ben aldım 2-3'ü. Kal burada, göstermeyin. Tepeden sol alta karşıya çapraz vuracağız, tamam mı? Yanımda kal.
Döndü 70.
Çiftle benle koş. Çifti bozma. Koş 1'e uzat, tepeden uzat. 60 ileri 1'e uzat. Vur. Koş ikinci 60'ı Dragonlara sağla vur. Sola 70 öne. Aldık öldük. Rez atıyor mu ya kanka?
User was moved to your channel.
Abi okçu basalım, Z1 Z1 oynayalım.
Gel sola bana gel. Niye?
Abi görmüyor musun? Karuslar sıkıştırmış bizi buraya.
Sola bana gel kanka. Gel yanıma. Sol bekle. Sola aç önüne 60. Koş 1'e doğru 60. Sağ ortalığı vur. Devam et 70. Yürü ortaya. Ama benim Nova düşüyor bu arada beyler.
Nova düşüyor, öyle ölüyoruz kanka.
Siz vurmuyorsunuz bence ya.
Haberiniz olsun.
Benim 60'ım düşüyor. Alalım ölelim aman koyayım. Ne olacak yani? Eline hepimiz gitti.
Bak zehri adam bile ölüyor, görüyor musun?
Ama siz Nova vurmuyorsunuz. Yap TP şuraya.
<laughs>
4'ü aldım. Yani toplama partisi de bu kadar da olması gerekmiyor. Koş tepeden. Altın 1'e uzat 60 tepeden. Vur. Gel geri. Geri çık, çekeceğim. Kımıldamayacaksın. Geri çıkın. Çık geri bekle. Beni tepeye alsana kanka. Al beni tepeye. Geri çıkın. Tepeye gel. Gel geri bana gel. Tepeden altın 1'e bak. 60. Bekle. Bekle. Koş 60 uzat. Sollu alta vur. Koş tepeden altına 70. Yürü sağlı. Vur. Gel geri.
Ben nasıl öldüm ya?
Geri gel, çekeceğim. Gel geri, durma. Yanıma gelsene.
Yukarı alsana Halit beni.
Ben aldım seni.
Aldım aldım.
Yanımda kal beyler. Kal burada. Sağ bize geliyor, tamam mı? Gitme. Bekle. Aç 60 sağ altına. Bekle aç. İleri. Koş. Vur. Gel geri. Dön 70. Koş oraya gel gel. Devam et. Pres öne geç. Pres. Koş presin arkadan. Düş altı ortaya koş. 70. Vur. Öldük. Pres bekleyene kadar öldük kendine. Okçulara geçmesi lazım. Yani. Yoksa biz tek yerde ölürüz. Ben tepeye gidiyorum. Yap tepe buraya. Kaçma. 4'ü aldım. Soldan koş gel benimle yürü. Bekleyin kanka bekle. Tepeden gel, çapraz altı düşeceğiz. Pres öne geç. Presin arkadan düş altına ortaya koş. İleri 60 ortalığı vur. Koş 70 ortaya yürü vur. 45 vur sollu sollu.
Lan 70 çok kişiye vurdu ha.
Ben okçunun kitine vuramadım ya.
7-8 kişiye vurmuş 70.
Yap tepe 58 kişiye mi?
7-8.
Tamam.
Lan kapı çalıyor,
7-8.
Ben geldim.
geliyorum. Kapı çalıyor.
Yürü önü bekle.
<laughs> 7-80 nasıl vurayım oğlum?
Koş önümüze. Koş önümüze. Koş koş. 60 ileri uzat düş altına koş koş ortaya 60 vur. Sağ bizi bekliyormuş öldük. Rez yok kanka. Alsana beni Çağdaş.
Varım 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 buradayım.
Beni al sen geri çık.
Bekle.
Beni alman lazım.
Kovalıyor kovalıyor. 70 vuracak.
Tamam.
Aldım.
Beni çek sen geri çık kanka.
Böyle bir ay satayım belki beni kovalarlar.
Bunlar beni kovalıyorlar. Pres'i aldım. Pres öldü benden önce. Pres'i bir daha aldım. Alamadan öldüm. Sen kendine hel atmıyorsun valla. Aldım ben diyor. Altı bekle bir aldım. Altımız mage var. Burak geldin mi? Sağ altı aç atmış. Vur. Koş alta 70. Yürü ileri. Sola çapraz alta gel. Vur. 45 ileri doğru. Tam tepede kal kanka. Beyler burada oynuyoruz aslında da siz dinlersiniz oynarız. Dinlemezsiniz boş boş uğraşırız.
Lan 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 lan.
8 evet.
8'e aldım kanka. 3'e döndüm. Yanımda bekle. Tepeden gel bir daha. Çiftle gel yanıma. Kal burada kanka. Sol alta baş. Gitme bak bekle. Yanıma gel. Sağ altı 1'e doğru aç atmış. Gitme. Aç atmış önüne 1'e. Dediğim yere. Aç ileri karşına atmış uzat. Geldi. Gelecekler. Dediğim yere. Sağ, en sağla atmış. Vur. İkinciyi sollu. Vur. Ortalandım ben. 70. Koş önüne düş 70. Vur. Gel geri. Yanıma gel. Sol ortaya 60'a gideceğiz. Burak kraliyet. Sol ortaya koş şimdi gel. Yürü. Okçu partiye koş. Okçuya yürü. Gel gel 60. Yürü okçuları uzat. 1'e vur. Arkasına yürü 70. Devam et. Ortalı sağlı ileri 1'e koş 70. Vur. İndir 45.
Ananı sikim düşmedi ya.
TP yap kanka. Önümüz mageler var ya. Burak yok abi. Önümüz mageler var. Sollu.
Geldim.
Bekle. Sol önüne atmış. Koş. Vur. Ya Burak. Al beni çık geri. Abi ikidesin aman koyayım. Bir saate geldin ya. Gel yanıma bekle burada.
Kargo geldi 2 saat, ne yapayım ben adamı?
Bekle. Atışınız var mı?
Var kanka ben atmadım.
Yok.
Öldünüz diye.
Yok.
Geldi mi söyleyin kanka 60.
Geldi.
Sol 1'e 60 koş. Yürü. Vur. Devam et 70. Yürü oraya. Sollu vur. Gel geri. Geri gelsene. Gel geri. Kör attılar lan bana. Amına koyayım kör yedim.
Öleceksin galiba ya.
Okçu beni.
Çok kalabalık ya.
Sabah amına koyayım okçu tuttu. Kal burada sol mage var. Aç 60 koş. Vur. Gel geri. Geri gel. Sol bir daha gel. Dön 70 sola vur. Gel geri. Bende kal bekle. FR bas. Sol bir daha kal var. Tamam 60 yürüyeceğiz. Kal burada. Ben tepeden görüyorum kanka adamları. Bekle. Aç soluna 60. İleri sola aç vur. Gel geri. Pres baksana gidiyor bütün demeçleri yiyor amına koyayım.
Oha.
Tel mi atsın? Kendini mi tutarsın anlamadım ki. Kanka niye gidiyorsun ki öne yani?
Kanka ama hayır Halit ama Nova'mız düştü ama yani çok rahat.
Yok Pres'te söylüyorum. Niye öne gidiyorsun ki? Benim de düştü ama niye öne gidiyorlar ki? Anam yerinde dursa zaten duracak. Yap TP şuraya.
Kal böyle. Ya mesela TP yaptık. Abi niye hareket edersin ki? Ya dursana iç içe yani ne var amanım? Götümüzde kurt mu var? Sağlı gel 1'e 70 vur. 45 vur abi oraya. Koş karşına düş abi 60 vur. Ma geri gel tepede kal. Aç 60 sağlı vur. Gel geri.
Microphone muted.
Geri gel çekeceğim ölmezsen. Bekle. Beni kovalıyorlar. Yap TP çabuk sola çıkacağız. 3 4'ü aldım. Sol bizi görmedi gördü gibi. Sola çıkıyorsun 70. Çık soluna 70. Vur. 45 vur önüne. Koş arkasına 60. Aynı yere ileri doğru. Çiftle sola 60. 1'e vur. Koş ikinci 60. Aynı yere arkasına doğru uzat. Yürü. Ortalı 1'e vur. Devam et üstlerine. Koş 70 vuracaksın. Yürü stav atarak öldük. Rez
Arka
Bilemez.
al beni kanka.
toplamıştı.
Çok pardon ya. İnternet gitti anlık. Ben vuramadım.
Çekiyorum TP yapıyorum Burak. Kaçma. Dördü aldım. Sağ meş var. Geri gel. Geri gel. Sağla 60 vuracaksın. Arkasına koş. Vur. Ma yürü. Vur. Abi biz aynı yerde oynuyoruz ama bizim partinin hepsi benden önceydi. Ben anlamadım. Siz nereden öldünüz hepiniz de? Bakayım. Allah Allah. Bırakayım. Neyse ya Burak.
İlk değil de ikinci Nova'ya öldük ya.
Kal burada. Kal. Bekle. Sağ altın var. Gitme. Aç. Bekle. Gitme. Sola bire koş. Gitme. Sağ alt gelecek. Yanımda kalsana. Tepe ucunda kal. Sağla aç 60. Vur. 70 karşına düş beyler. Sollu koş. Ortalı. Vur. Gel geri. Geri gel. Sağlı bana gel. Restore sili. Benle oynaman lazım. Sağ bir